Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. İnne mimma yelhakul mu'mine min amelihi ve hasenatihi ba'de mevtihi. Bir kişi diyor öldükten sonra öldükten sonra ona ulaşacağı bazı ameller ve iyi işler vardır. Yani ölse bile kesilmez, amel defteri kapanmaz. Çünkü bir Müslüman öldüğü zaman Azrail Aleyhisselam gelip ruhunu teslim aldığı zaman artık onun amel defteri karpadan kapanır. Yani. Fakat diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu yedi tane şeyi yaptığı zaman, yedi tane şeyi yaptığı zaman her ne kadar da ölmüş vefat etmişse de olsa ne olur? Onun amel defteri kapanmaz. Birincisi ilmen allemehu ve neşerahu. Bir ilim öğrenmiş ve ne yapmış? O ilmi de yaymış ya. Ve veleden salihan terekehu. Salih bir evlat bırakmış. Arkasında dua ediyor ya. Dua eden, onun için dua ettiren, onun için Kur'an-ı Kerimler okudan, onun için hayır hasenat yapan, onun için mevlid okudan bir evlat bırakmış. Niçin? Yani ona, annesine, babasına dua ulaşsın diye. O kişinin diye amel defteri yine kapanmaz. Ev mushafen verrasehu veyahut da bir mushaf, Kur'an-ı Kerim almış. Bunu ya bunu bilmeyen çocuklar öğrensin, bununla okusunlar, etsinler diye veyahut da bir kitap yazmış. Adam bir eser bırakmış. Onunla ilgili ne? Onun okunduğu müddetçe o devam eder. Ev mesciden benâhu veyahut da bir mescit yaptırmış. Allah'ın evlerinden bir tanesini yaptırmış. Ne olur? Yine o mescit baki olduğu müddetçe amel defteri kapanmaz. Ev beyten libni sebili benahu veyahut da bir Kur'an kursu yaptırmış, bir aşevi yaptırmış, bir hayır yeri yaptırmış ki o bina devam ettiği müddetçe bir ev vermiş veya Allah yoluna bir ev vermiş. Bunun geliri gideri bütün her şeyi Allah yolunda, caminin veyahut da filan Kur'an kursunun diye Allah yolunda evi vermiş. O defter yine kapanmaz diyor. Ev nehran ecrahu veyahut da bir nehir açtırmışsa, nehir açtırmışsa, şimdi nehir açtıramaz da bir insan ne oluyor? Bazı yerlere, camilerin önlerine, evlerin önlerine sebil koyduruyorlar. Onun gibi bir şey yaptırmışsa, veyahut da sadakaten ahracaha min malihi fi sıhhatihi ve hayatihi telhakuhu min ba'di mevtihi veyahut da sağlığında iken malından ayırıp verdiği sadakaya. Sağlığında adam Allahu Teala daha canı sağ, ölmemiş, vefat etmemiş, ne yapmış? Bunu Allah için bir camiye, bir hayır kurumuna, bir hayır yerine vermiş. O sadaka da ne yapar? Kendisini gider mezarda bekler, kendisini karşılar yani mezarda.